Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber draft yapacağım da çok değişik bir diziliş de seçmek istemiyorum. 4'le başlasın yani dizilişimiz. Kaptan Zanetti. Stoper hattını, yani defans hattını alır işte de Benzema. Direkt <laughs> Benzema'yı bastım abi gördüğüm gibi. Şimdi buraya Coman'ı da alabilirdim de. <clears throat> Eden Hazard olsun orada. Buraya hepsi çok kötü geldi. Thuram. Burada da bir dakika ya, Camavinga'yı koyarsam iyi olur. Camavinga. Zaten hepsinde aynı olurlardı. Ben de o yüzden Camavinga'yı koydum. Doğru ya, ülkeden değil şeyden alıyordu. Ligden. Şimdi. Bir dakika ya. Abi onun ligi neydi? Sen Serie A'ydı. Serie A'dan yok mu ya hiç? Serie A. Hı. Tamam, Hakan Çalhanoğlu alalım. <laughs> Serie A'dan. Hakan'ı aldım. Şimdi bir tane daha Serie A bulursam. Da adam hepsini çok kötü attı. Bunu alalım. Oy, Van Dijk'ı alacağım. Serie A'da atmadı ki zaten. Serie A. Yok Serie A. Bunu alacağım artık. Kaleciden de bir Serie A bekliyor. Uf, tamam Serie A. Mike Maignan'ı da kaleye koydum arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu nasıl hala bir düşüyor ya. Tamam. Ay. Ay. Mi Hernandez'in dedim, tabii ki de Hernandez LB'ye koyarız. Kadın abimizin yerine, kadın ablamızın yerine diyeyim. Hiç kadın liginden o adam olmadığı için bir tane de CB alacağız derken Alisson geldi kaleye. Belki daha sonra koyarım da CB yok mu hiç? Var. Serie A CB'si.
Evet. Arkadaşlar hepsini çok kötü attı. Ben de gittim Polla aldım. Aa, Mahrez. Ter Stegen. La Liga'da Mahrez mi gelsin? Mahrez'i alalım ya. Mahrez'i. Şimdi buradan da oy. Şimdi Valverde'yi alsam 90'lık CM. Camavinga yerine ne de olsa ikisi de La Liga'da. Ben burayı açmayı unutmuşum. Buraya yak. Alisson'un ligi neydi? Heh. Tamam shit. Ya dilimin ucunda ya. O neydi? Premier Lig'de de burada Premier Lig olmadığı için Frimpong'u alacağım. Premier Lig var mı? Var. Bukayo Saka'yı alalım. 88'lik RM. O oynasın. Kaleye Alisson'u alacağım. Aa, iyi. Tamam. Hiç kimya düşen oyuncumuz yok şu anda. 30 kimyadayız. Nasıl? Ha, daha burada 4 oyuncu kalmış arkadaşlar. Onları unuttum. Direkt şuraya Acerbi. Rahmani'yi alalım. Spalletti niye olsun? Lig birlileri de şu anda yükseltebiliyor muyuz? Sanırım evet. Neyse. Arkadaşlar draftımız bitti. Detektif ne ya? Bitiremedik. Hemen bitirelim. Ve arkadaşlar burada altta da ödüller var zaten de 1404 var bizde şu anda. 1385'e bu ödülü alabiliyoruz. Bu rank 1'i. Videomuz bu kadardı. Bay bay.